Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir şey yapıyoruz. Bugün sizlerle birlikte Özgür'le birlikte burada helikopter çağıracağız. 31 tane, 30'dan fazla yiyecek ayıracağız. Ve iki kat para hilesini yapacağız. Özgürcüm hemen bugün burada araba mı çağırsın? Bugün şöyle uçacağız bugün.
Yok uçak ya. Uçak.
Evet.
Yok ki.
Ben bunu kendim böyle gezeyim dedim.
Anam. Anam.
Ay, ben bunu diye mi geleceğim galiba? Bana çek oradan.
Anam. Anam.
Yo ben.
Abi helikopter kuyu arkası var ya, arkası o kuyunun içerisinde kaldı böyle.
<laughs>
Neyse sardık. Böyle. Abi yapıyorum da gitmiyor.
Neyse bu hile böyle. Özgür sen bana bir tane araba gönder. Burada araba da çağırayım. Arkadaşlar görsün araba da çağırıldığını.
Abi durdum ben.
<laughs>
Ya şimdi ben sana araba gönderiyorum da benim arabam. Abi sen göndersen benim arabam çok az.
Tamam.
Benim arabam da zaten saçma.
Şöyle Özgür sana bu sincap arabasını göndereceğim.
Gel şimdi bakayım.
Ha bu gece de o yüzden gitmiyor. O yüzden sana şey göndereyim ya.
Tam yakar gönder.
Bu olmaz. Bu tek bir kişi sayıyor. Sana şey göndereceğim.
Biski.
Yok kız, bisiklet <laughs> göndermeyeceğim. Çevirdim, attım. Niye gelmedi?
Heh geldi.
Geldi.
Gel yanıma.
Banyanı çek.
<laughs> Sen araba sıcak mısın bana onu düşünüyorum. <laughs> Ay arabaya binemiyorum. Bu neden sürmüyor? Ha, sürmesini unuttum.
Ben telefonu arayayım şuradan bir kontrol.
Kontrol.
<laughs> Araba gidiyor. Çok zor gidiyor araba.
Gidiyor gidiyor.
Çok zor gidiyor.
Aman.
Özgür sıradaki yerimize geçeyim mi?
Bence de.
Arkadaşlar sıradaki yeri hastanenin olduğu yer. Hastanede yapacağız.
Ben gel şuradan çıkayım.
Yok Özgür, oradan çıkış yok.
<coughs>
Evet arkadaşlar geldik hastaneye. Özgür şimdi 30'dan fazla altın elmamız yani iyileştirme elmamız olacak. Kaç tane olmuş? 7 tane olmuş. Hemen şöyle 30 tane yapıp geleyim. Evet arkadaşlar 30 tane yaptım. Şimdi 31. ayırmaya çalışıyorum ama ayamıyorum. Şimdi Özgür bana güvemden ver bakayım.
Bir tane verdim. Şimdi 31 olması lazım.
Bakın 30'u geçtik.
28.
Ya Özgür sen bana eksik vermişsin kardeşim.
Tamam bir tane daha vereyim. Bas. Bir tane vereyim.
Özgür hayır eksik. 29 oldu.
Şu an veriyorum abi.
Hı.
Son bir tane kaldı. Onu da veriyorum.
Tıklıyorum. Oyun bak diyorum. Koyuyorum ve 31 olması lazım.
Bir tane daha vermen lazım Özgür.
Güzel oyun bazı verdi. Yes, hadi. 32 olmuş.
32 oymuş.
Daha fazla.
Bakın hile çalışıyor işte. Elmayı arkadaşınıza, arkadaş 30 tane yapacak size sınırsız bir sürü elma alacaksınız, arkadaşınıza vereceksiniz, 30'u geçecek. Özgür gel gelelim son hilemizi de benim karakterim geçemiyor.
Bence burada yapayım ya. Orası küçük, burada yapayım.
Özgür burada yapamıyor ki.
Yapıyor abi.
Tamam dur dene bakayım istiyorsan.
Yapıyor. Ay gibi gelsin de.
Takas atman lazım ilk önce.
Yok abi, ilk önce koyuyordum ya.
Tamam. Şimdi limonata standı Özgür'de olmadığı halde satış yapabilecek. Koy bakayım.
Şuraya koyuyordum. Oraya bir yere yaz koyayım.
Tamam. Şimdi takas atman hemen.
Yok abi, gibemle veriyorum.
Görevler sığıyor mu? Şu veriyor mu görevler?
Veriyor, yazın değil.
Ha ben bilmiyordum.
Tamam bak, gelmiş lazım geldi.
Bak.
Şimdi benimki burada duruyor. Abim koysun. Abimki de burada.
Göstermek için Özgür'den bir tane limonata alacağım. Bak.
Evet.
Yani bu hile çalışıyor. Sen de benden aç. Evet, hilemiz çalışıyor. Bunu arkadaşlarınızla deneyebilirsiniz. Bu hilede de deneyebilirsiniz. Eğer bu hilenin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya sadece 5 like atın. Hepinize koskocaman kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bye.